Merhaba arkadaşlar. Benim adım İrfan Yazıcı. 46 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Şu an Almanya'da Köln'de Keupstrasse'ye doğru gidiyoruz. Buradan Ümit Özdağ'a bir mesaj vermek istiyorum. Sayın Vekilim, bundan seneler önce Mevlüde Genç diye bir kadının Solingen'de evini yaktılar. 5 çocuğuyla birlikte yanarak can verdi. Sırf ırkçılık, ırkçılığın nasıl kötü bir şey olduğunu söylemek için yani diyorum. Şu an Keupstrasse'deyim. Şimdi size sağlı sollu şeyleri göstereceğim. Şu karşısı Türk. Sahibi de Türk. İnanın şu yan taraflar da Türk. Şu sokak olduğu gibi Türk. Bakın şurada mesela Asmalı Konak. Sahibi Türk. Teras. Sahibi Türk. Uğur Kuyumcusu. Hasret Pastanesi. Bilemiyorum yani size herhangi bir faydası olacak mı? Sizi tekrar düşünmeye sevk eder mi bilemiyorum. Ancak bunlara hedef gösteren bir Alman düşünün. Ve bizim burada diken üstünde yaşadığımızı düşünün. Bizim evlerimizi ateşe verdiklerini düşünün. Bakın mesela burası Mevlana Döner. Hı? Türk. Sahibi Türk. Yani Konyalı. Asya, Hisar, Export, İstanbul Guardian'ın. Evet. Ben Almanya'da yaşıyorum. Köln. Burası Köln. Köln Keupstrasse. Damla. Çiğ köfteci. Hatta siz milliyetçisiniz, belki hoşunuza gider. Bakın, bakın.